Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizzanın ikincisini çekiyoruz. Diyeceksiniz ki abla bu gözlük ne? Bu gözlüğü niye takıyorsun diyeceksiniz. Arkadaşlar hemen onun da cevabını veriyorum. beş gün önce arkadaşlar göz ameliyatı oldum. E, lazer ameliyatı oldum arkadaşlar. O yüzden bu gözlüğü takıyorum. E, yazıları falan şu anda bulanık görüyorum. <laughs> O yüzden videoda e, okuyamazsam kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, gün beşincideyiz. Bakalım bizi neler bekliyor.
Ta-ta-ta-ta-ta.
Evet, bunu, bunları geçiyorum. Peynir mi sos mu?
Oh, ba ba da da.
Başka bir haberimiz bilmem ne falan fistan. Ee... Abicim ne anlatıyorsun? Zaten göremiyorum. Geç şunları. <laughs> Ay çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bir klasik etli baharatla koyu olsun. Ne? Hamur, sos, peynir ve üzerine sucuk, sosis ve baharat malzemeleri olsun. Fırında iki kez pişir. Tamam da bitkimi sulamam lazım. Ne diyor bu? Kaç tane malzeme koydun? Oha. Tamam anladım. Kesinlikle aynısını yapacağım şimdi. İzleyin arkadaşlar. Oo, sosumuz. Peynirimiz. Buraya iki tane. Buraya. Yani şuraya da mı? İnanın hiç hatırlamıyorum ya. Şöyle. Ya şu şeyden satın alacağım ya. Gösterme vardı ya arkadaşlar. Bakın bizde kapanmış o. Bence oldu. Onu satın alalım. O bize göstersin nereden şey yapıp nereden şey etmeyeceğimizi. Şunu da yükseltiyorum. Ver şuna. Allah Allah. İki defa pişireceğim. Bunu bir tık daha yükseltemiyoruz mu? Yükseltemiyoruz herhalde onu bir tık daha. İki defa pişirdim. Şimdi böyle... Hmm, nasıl kessem? Şöyle. Şöyle. Ah. Buyur bacım. Ha bakalım. Mükemmel değil fakat bu sorun değil. Ya daha ne yapayım yani ben sana? Şöyle güzel suladım. Yarıdan bölünmüş bir klasik etli alabilir miyim? Yarıdan bölünmüş klasik etli. Anlamadım. İki büyük dilime bölünmüş peynirli pizza üzerine su- sucuk ve sosis. İki büyük dilime bölünmüş peynirli pizza. Sucuk ve sosis. Yani iki dilime mi böleceğim? Üzerinde de sucukla sosis mi olacak arkadaşlar? Ben yanlış anlamadım herhalde. Şöyle diziyorum bunları. Allah kahretsin ya. Ya arkadaşlar böyle böyle bir diziş olabilir mi ya? Gözünüzü seveyim. Neyse al. İki, iki parçaya böleceğim değil mi ben bunu yanlış hatırlamıyorsam?
Aa, bakın bunun hızlanması şey olmuş. İki, iki pizza, iki parça al. Yani böyledir herhalde. Kusura bakmayın, gözlerim kötü de biraz göremiyorum. Pizza için teşekkürler. Rica ederim. Sıradaki müşteri yok mu? Selam evlat. Oğlum benim Benjamin bana dükkanımızdan bahsetti. Şahsen pizzaya bayılırım. Bu arada benim adım Jes, Jam, Jamison. Ama herkes bana Jami der. Sanırım bugün bir peynirli pizza yiyeceğim ama yarısında biraz sosis ilavesi isteyeceğim. O dilimleri de yarıdan yarın kahvaltıya... Anladım. Anladım. Arkadaşlar bizden peynirli pizza istiyor ama şöyle bir sıkıntı var ki yarısında e, şey istiyor. İste o. Ben niye konuşamıyorum? Um, neydi bunun ismi? Bakın bakın bitiyor, bitmesin. Ee, yine anlamadım. Neyse boş verin. Şöyle kesmemi istiyor. Ay bir şey oldu. Al. Yersin kahvaltıda. Buyur canım. Pizza lezzetli. Bunda daha güçlü. Ne anlatıyorsun abi? Okuyamıyor zaten. Sıradaki. Merhaba, bir sucuklu pizza istiyorum ama sosisimiz de varsa tadına yenmez. Dört kere yarısından kes. Sucuklu pizza istiyormuş. Ee, yarısından
No, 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 no.
mümkünse sucuklu ve soslu bir pizza istiyorum. sekiz dilime bö- Ya bana o zaman yarısından kes deme. Normal bir pizza zaten sekiz dilime bölünüyor. Allah Allah. Sinir ediyorlar arkadaşlar bunlar beni. Ne dedi? Mümkünse sucuk da mı istiyorsun? Al. Bugün bu böyle bir şey şekilde sana vereceğim bunu. Kusuruna bakmayın. Gözlerim görmüyor. Şöyle al, al, al işte ya aman. Buna bir daha mı yedi dolar vereceğiz? Beklesin. Beklesin, ben buna hep yedi dolar yedi dolar yedi dolar veremem yani. Heh, sekiz dilime böleceğim şimdi bunu. Şu bir. dört. sekiz etti işte, hadi yallah. Yürü.
Da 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 da.
Ali Catten kim lan? Neyse. Hey lütfen biraz daha alabilir miyim? E, alabilirsin. Ben vereceğim. Ben bu adama iyilik, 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 iyilik bul, iyilik et. Ne? Konuşamıyorum. İyilik bul, iyilik et derler. Boş verin arkadaşlar. Siz iyilik edin yeter ki. Ben bu adama bol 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 bir... Aa, sucuk koymadım. Ay pardon, sosis koymadım. Neyse sucuğu bol oldu. Sosis de koyacaktım ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu adama bir de böyle tam ben dürüm gibi yesin. Daha lezzetli olur. Kesmeye gerek yok diyecektim. Neyse keselim. Al buyur amca. Rica ederim. Afiyet olsun.
Taranan. Güzel oldu, güzel oldu arkadaşlar. Gün beş. Kullanılan malzemeye bak. Toplam karımıza bak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam. Bana şimdi şey istiyorum ben. otuz beş dolar mantarlıyı verelim. Tamam mı? Sonra ben bunu yüz yirmi beş. Benim bunu param yetmiyor ki. Ya ben bunu alacaktım. E biz bir şey alamıyoruz daha. Lanet. Ama böyle bir şey olabilir mi ya? Sonraki güne geçiyoruz arkadaşlar. Kardeşim bana bana okuma. Bana bunu okuma. Bana bunu okuma. Şunları da ver. Neyi kazanmışız biz? Para versin bana ya. Elması ne yapacağım ben ya? Allah Allah. Allah Allah. Aa, şurada bir şey daha var. Görev. Görevlerim ya. Aa, bunu yapmışım. Tamam. Güzel. Nasıl gidiyor? Bana sosu ve mantar. Tamam. Bana böyle kolay şeylerle gelin arkadaşlar. Biraz para biriktirmem gerekiyor. Sosis ve mantar. Şöyle. Heh. Sosisimizi de koyuyorum. Bir tane veya iki, üç, üç, dört tane dilim şey eksik olabilir. Yapacak bir şey yok. Onu da hasta şu an gözümün görmemezliğine versinler. beş puanınızı bekliyor hanımefendiler. Şöyle de bir güzel kesiyorum bakın. Görüyor musunuz? Bol bol. Bol bol. Buyurun. Oyalandım mı? La sus. Daha hız hız hızlı getirdim sana. Daha ne istiyorsun ya? Merhaba arkadaş. Bir mantarlı ve sucuklu pizza lütfen. Bir mantarlı. Ne? Aklın havada, bir mantarlı ve sucuklu pizza lütfen. Ya iki tane mi pizza istiyorsun? Ya kardeşim iki tane istiyor gibi peynirli mantarlı. Bir düzgün yazın şunu ama yani böyle bir şey olabilir mi? Zaten göremiyoruz. Sucuk istiyor muydu bu? Hepsinden istiyor herhalde. Ya bunu nasıl... Allah kahretmesin ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle yiyecekler yani. Kimse mükemmel pizzayla doğmadı. Git yürü. Ya böyle bir şey olabilir mi? Şunu da hızlan, hızlandırmayacağım. Param yok zaten. O şeyi almam lazım benim. yüz elli dolar ona vereceğim ya. Biz böyle bir gidişle batacağız gibi görünüyor ama bakalım. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle de üç. Hadi bismillah. Yallah. Al bücür. Pek orta. Ne anlatıyorsun? Hayır istemiyorum be. Espriyle bana sipariş ver. Selam, yarı soslu yarı mantarlı küçük dilim lazım. sekiz dilime böl köy, koyu kenar. Anlamadım ama anlayacağım. Yarı sosisli yarı mantarlı. Vallahi arkadaşlar yarı yarı sosisli Yarı mantarlı pizzamız. Ee, sekiz dilime bölecekmişim ve şey yapacakmışım. Koyu kenarlı istedi. O yüzden bunu iki defa pişireceğim herhalde mantık olarak. Öyle diye düşünüyorum. Bakalım. Biz bunu mu bekleyeceğiz ya? Allah, fakirin gözü kör olası. Bu ne ya? Al sana gayet güzel pişmiş bir pizza. Şöyle de güzelce bölüyorum. Ah. Güzel yaptım ha. Al bakalım. Gayet iyi dostum. Tabi öyle. Ne, ben yine ne kazandım? Hah, ver bana bunu da. Evet. Sıradaki müşteri. Şu an hayatım karmakarışık ve karnımı doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun? Hayır. Git. Paramız yok. Üzgünüm. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Bir mantarlı düz ekmek ve klasik etli olan hepsini ekstra çıtır yap. Ne? Bir tane düz hamurun üzerine mantar ve bir tane peynirli pizzanın üzerine sucuklu sosis. Bir kişilik mantarlı, bir tane de peynirli sucuklar, sosisler ve sos, hepsini fazla pişir, bu kadar. Ben anlamadım arkadaşlar. Ya kafama göre yapacağım. Al kafama göre. Ne dedi, sucuk dedi mi? Bir tane de peynirli sucuklar, hepsinden al. Hepsinden koyuyorum arkadaşlar bu adama. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bütün malzemelerimi kullanıyorsunuz. Param bitiyor. Baksanıza. Böyle bir şey olabilir mi? Güzel de arada malzemeden kaçmak gerekiyor. De işte kaçamıyoruz yani. Bizim elimiz bol arkadaşlar. Çabuk pişer misin? Bir de ekstra pişsin mi dedi. Bu ne dedi? Evet, fazla pişsin dedi. O yüzden fazla pişiriyoruz. Paraya bak ya. Nasıl alacağım ben onu ya? Vallahi o şeyi almak istiyorum ya. Zaten görmüyorum. En azından bana bir gösterge olur arkadaşlar. Al. Aa! İki tane mi? Bir kişilik mantarlar, bir tane de peynirli sosisler, sos. Ya arkadaşlar, iki tane istemiş bu galiba yani. Ya kardeşim, al bunu git işte ya. Allah Allah. Seninle mi uğraşacağız? İki tane pizza alınır mı ya? Bir de fazla pişir. Fazla fazla pişirmiyorum. Çabuk pişir sen de. Vallahi sinirlendim yani. Al. Al bunları git eve ya. So mantarlar araya karışmış herhalde. Evet. Bol koydum. Allah Allah. Vallahi arkadaşlar ben anlam veremiyorum bu insanlara ya. Para iadesi. Puh. Toplam kâra bak. Çok kötü. Çok kötü arkadaşlar. Vallahi çok kötü. Hemen sonraki güne geçelim.
Sonraki gün hızlıca şu bitkiyi de büyütelim. Benim adım Ferci, iç mekan tasarımcı olarak sana bazı özellikle dekorasyon eşyalarla ilgili herkesin bilmediği ipuçları vereceğim. Çok iyi. Daha önce çok sevdiğim bir dekora bakıp keşke başka bir renk olsaydı çok daha güzel olabilirdi dedim mi? Harika. Aa, dur. Bu ne abi? İkinci alan. Hiçbir şekilde şu an ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Henüz bir renk seçmedin. Ben siyah istiyorum. Bir de kırmızı olsun. Bu da nasıl olsun ya? Vallahi hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ne yapsak? Hepsini seçebiliyoruz mu? Bu ne böyle? Pembiş yok mu ya? Vallahi hiçbir şey göremiyorum. Aa, güzel oldu böyle. Siyah ekleyelim şuraya. Yok, hiç beğenemedim arkadaşlar. Çok kötü oldu bu. Niye böyle oldu ya? Ah, böyle iyi ya. Bunları da mı parada? Allah kahretmesin sizi ya. Paramız yok diyoruz adamlara bak. Ben bunu niye buraya astım? Neyse. Baharatlı düz ekmek. Görmüşsündür, düz ekmek üstüne baharatlı tüm malzemeler. Tamam ya. Ya soslu moslu al, sos da koyuyorum sana. Bütün şeyleri de veriyoruz sana. Al bunları. Bugün eve erken git. Şöyle. Oh. Bol bol. Bol bol. Bugünkü pizzaların kimse kusuruna bakmasın. Zaten göremiyoruz ya. Bir de bunlara özenle pizza mı hazırlayacağım ben? Çabuk piş. Olmuyor ama bak böyle. Al. Hadi yallah. Güzel bir pizza. Sen seversin böyle pizzaları. Al. Domates sosu olmayacaktı. Ya ye, domates sossuz pizza mı olur ya? Eh, başarım. Yine mi ne kazandık ben anlamadım. Hepsini al. Heh. Merhaba, hoş geldin. İki mantarlı pizza, teşekkürler. Tamam. Bak bu adam mükemmel bir adam. İki tane mantarlı pizza istiyor bak. Bu adama güzel bir mantarlı pizza yapacağım arkadaşlar. Bakın. Bakın bu adam ne istediğini bilen bir adam. Bakın görüyor musunuz? Bu adam, bu adama gerçekten istediği pizzayı yapacağım. Bunu da koymamız lazım. Çabuk pişersin sevinirim yani. Allah Allah. Bana böyle yazılarla gelin. Ne öyle saçma sapan bana kendinizi anlatıyorsunuz.
Bir an siparişe gelmeyecek ikinci kutu zannettim. Anlık bir şok oldum ama. Evet, et insanları tavsiye. Teşekkür ederim ya. Bu ne? Kasa bakiyesi herhalde. Mantar var mı kanka? Pizzam için e, bir, bir de ikiye dilimle. Tamam. Mantarlı pizza istiyor arkadaşımız herhalde. Yani iletişim bu kadar zor olmamalı arkadaşlar. Şöyle bit bit bıt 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 bıt. İkiye böleceğiz. Biraz mantar az oldu ama yapacak bir şey yok. Malzemeden kaçmamız lazım biliyorsunuz ki. Çabuk piş. İkiye böleceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle Allah macun gibi ye. Kemir. Kemir. Daha iyi olabilir. Olamaz. Daha iyi falan olamaz. Ee, en iyisi bu. Sad- sadece ve sadece iç, iş için buradayım. Biri sucuklu olabilir miyim? Evet. Sucuklu pizza. Al abicim. Sucuk nerede? Ee, bol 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 bol. Bol bol koydum. Bence beğeneceğine eminim. Birazcık sucuklar yamuk ama o da işte e, yapamadım, göremedim arkadaşlar. Siz yersiniz bence benim bu yaptığım güzelim güzelim pizzaları. Yiyeceğinize eminim. Al bakalım. İlginç. Neresi ilginç? Pizza işte. Yine ne kazandım ben? Eyvallah. Para verin ya. Para istiyorsan. İki pizza, ikisi de sosisli.
Patata.
Tamam. Heh, bak iki tane pizza dedi. Bakın iki tane pizza, ikisi de sosisli. Bakın ben böyle müşterinin canını yerim arkadaşlar. Şöyle. Görüyor musunuz? Sosisli dedi. Sosislerimizi diziyoruz. Şöyle pıt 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 pıt. Pıt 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 pıt. Pıt pıt pıt. Galiba yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir şeydi. Heh. Bu pişe dursun. Arkasına hemen bunu da gönderiyorum. Sosis değil mi lan bu? Ha, sosis. Vallahi bir an yanlış bir malzeme koydum zannettim arkadaşlar. Şöylemesine dilimliyoruz. Ee, şunu da dilimleyelim hemen. Şöylemesine. Birazcık yamuk olmuş olabilir ama yapacak bir şey yok. Bol koymuşum herhalde malzemeyi. Buyurun. Rica ederim, rica ederim. Vallahi bugün iyi iş çıkardık bence. Bugün karımız fazla diye düşünüyorum. Bakalım. yirmi altı. Allah kahretmesin ya. Ya nasıl bu kullanılan, nasıl eksi otuz dört malzeme kullanabiliriz ya? En çok hamur. Ne en çok ne kullan? Sucuk mu kullanıyormuşum en çok? Sosis. Oha. Bunları biraz kısmamız lazım arkadaşlar ya. O ne kadar da o şey ya. Ha, şundan istiyorum. Bunu versinler bana. Neyse. yüz yirmi beş bizim yüz dokuzumuz var.
Biraz geç şunlara, okuyamam. Heh. Şunları da alalım. Bunları nerede bunun şeysi? Hepsini kabul et. Okudum, kabul ediyorum. Bunu da al. Heh. Evet müşteri. Ne diyeceğim, bu sabah rüyamda öğle yemeğinde patlıcanlı pizza yediğimi gördüm. E, bizim patlıcanımız yok bu arada hanımefendi. Bu patlıcan olacak galiba ama. Şu patlıcan çok tatlı değiller mi? Bence hazırlar. Tamam. Taptaze patlıcanlı pizza alabilir miyim lütfen? Tamam. Bu hanımefendi güzel bir patlıcanlı pizza yapacağım. Bak sen, bir de patlıcan eklendi malzemeye. Daha he, diğerlerini zor yetiştiriyoruz. Bir de pat bir de patlıcanı mı yetiştireceğiz ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Eh, güzel dizdim bence. Neyse. Çok tatlı bir hanımefendi. Ona hemen güzel bir patlıcanlı pizza yapacağım. Çabuk peş. Ee, şöyle bakın kesiyoruz. Görüyor musunuz? Kesiş stillerimizi. Biraz yamuk olmuş burası ama yapacak bir şey yok. Şuradan keser. Ah. Onun bir tane patlıcanını öbür yere koyarsın hanımefendi. Rica ederim. Rüyalarınız gerçek oldu. Çok sağ olun. Yine bekleriz. Bir mantarlı pizza satın almak istiyorum. sekiz dilim. Tamam abi bak. Mantarlı pizza. Çok kolay. Şöyle güzelce sosumuzu koyduk. Peynirimize koyduk. Mantarımızı diziyoruz. Mantarlarımızı şöyle güzelce dizdim arkadaşlar. Ve fırına verdim. Ne istediğini bilen müşteriyi her zaman severim. Görüyorsunuz o kadar açık açık bir şey yazmış ki yani. Şu halimle bile anlayabiliyorum. Bana böyle müşteriler lazım. Şöyle biraz yamuk olmuş ama malzemem sıkıntı etmez. Bakın güzel sağ ol yazmış bana. Sıradaki peynir ve mantar da hiç birbirine uymuyor be kardeşim. Ne? Bana peynirsiz bir mantarlı pizza. Tamam abi peynir istemiyor. Sos bak çok basit. Sos peynirsiz. Mantarımızı koyuyoruz. Evet. Çok güzel. Şuraya da bir adet koyduk mu? Fırına veriyoruz. Şurada biraz sosumuz eksik ama fırında o onu böyle içine doldurur arkadaşlar. Ee, tamamen o bizlik bir hata değil. Ee, ham, şey sosu hazırlayanların hatası. Sosu da şeyden geliyor. Yurt dışından geliyor sos. Hazır bir sos biz yapmıyoruz. Güzel. Ah, bak güzel dedi. İki pesketren peskatren pizza alabilir miyim? Onları sekiz dilim yap. Ne diyorsun? İki peynirli pizza, üstünde de karda yürüyen etler hariç her şey olacak. Sekiz dilime böl. Bir kişilik peynirli mantarlar, patlıcanlar ve bir sos. Bir tane de peynirli mantarlar, patlıcan sos ve sekiz dilim. <sighs> Ne anlatıyorsun ya? İki tane mi pizza istiyor herhalde arkadaşlar? Bir kişilik peynirli mantarlar, patlıcanlar ve sos. Bir tane de peynirli mantarlar, patlıcanlar ve sos.
İki tane aynı pizzadan mı istiyor bu? Galiba. Bakayım. Bir kişilik peynirli mantar patlıcan sos. Bir tane de peynirli mantarlar patlıcanlar. Hepsi aman hepsine. Bak peynirli patlıcanlı. Ya patlıcanlı kim yer ya? Yesenize şöyle karışık şeyli normal pizza. Bu ne arkadaş? Bir de ben size malzeme mi kullanacağım? Ne demiş bir bakayım. Mantarlı. Mantar da ekleyeceğiz bunlara. Allah kahretmesin ki. Böyle bir malzeme kullanmak görülmedi arkadaşlar. Bakayım. Vallahi gözlük buharlaşıyor. Bir şey de okuyamıyorum. Ne diyor ya? Mantarlar, patlıcanlar, sos. Ya bu kadar herhalde. Neyse sür gitsin ya. Sür gitsin. Ben vallahi göremiyorum. Buharlaştı hep sıcaktan gözlüğün içi yani. Yardım edin arkadaşlar azıcık. Bu ne böyle ya? Bunu böyle. Bunu böyle aman. Ee, şöyle de bunu da böyle bölüyoruz. Al kardeşim al. İki tane pizza yaptırmayın bize, gözünü seveyim ya. Aa, teşekkür ederim. O da benim gibi gözlüklü. Bugün basketbol maçım var. Kafamı maça vermek için iki klasik etli yemem şart. Hepsi iki dilim. Tamam. Ben galiba anladım arkadaşlar. Şöyle bir şey istiyor arkadaşımız. Etli dediğine göre etli etli sucuk ve sosisten bahsediyor. Şöyle mesela çok sosis koymayalım. Şöyle sucuk koymayalım yani. Bunu pişirelim. Bakın ne diyor? İki, iki klasik etli yemem şart. Hepsi iki dilim. Ya bunu da ikiye dilime böleceğiz. Yiyecek bu bunu böyle lahmacun gibi. Bu lahmacun sevenlerden al. Aa, iki tane. İki tane. Yani bunu baştan belli etsenize, niye etmiyorsunuz? Yine az koyacağım buna. İki tane pizzayı obez misin yiyorsun tek başına ya? Allah Allah. Çabuk piş. Adam bekliyor. İnşallah beğenir arkadaşlar. Vallahi şu anda göremiyorum. Çok bulanık ekran. Ee, al. Al bakalım. Beğendin mi? Vallahi beğendi arkadaşlar. Ya yok fazla pizzam ya. Rahat bırak beni be adam. Zaten karımız yok arkadaşlar. Gün sekiz. Bakalım karımıza. Ooo! Görüyor musunuz ne kadar çok kar etmişiz? Hemen alacağım onu. Dur bunları almayacağım. Neredesin? Heh.
Mantar, man, man, ne pizzaya mantar koyar. Oha! Oha! Ne kadar fazlaymış. Arkadaşlar biz bunu aldık. Vallahi mükemmel olacak herhalde e, bir sonraki şey diye düşünüyorum. Bu videomuz bu kadar olsun. Hepinizi öpüyorum. E, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Benden oynamamı istediğiniz oyunlar varsa da yorumlarda yazabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye. Muah, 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 muah.